Merhaba sevgili kovalar. İkizler Burcu'ndaki dolunayla birlikte aşk, romantizm, sosyal yaşam, hobiler, spor veya çocuklarla ilgili gelişmeler meydana gelebilir. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz iş imkanları karşınıza çıkabilir. Maddi konularda riskten uzak durup temkinli hareket etmelisiniz. Bugün yirmi altı Kasım iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Günün ilk saatinde sıfır kırk dörtte üç derece İkizler Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Yeni ayda ortaya çıkmış kavramların olgunlaştığı, daha görünür hale geldiği bir dönemdeyiz. Gizli olan konular ortaya çıkabilir, belirsizlikler netleşebilir. İkizler Burcu, bilgi, bilgi paylaşımı, haberleşme, basın, gazeteciler, eğitim, öğretim, ulaşım, trafik, ticareti temsil eder ve dolunayla birlikte bu alanlarda belirgin etkiler ortaya çıkabilir. Çok fazla haber duyabileceğimiz hareketli bir dönemdeyiz. Dolunayın ardından Ay, Yay burcundaki Merkür ve Satürn'e karşıt, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Bilgi paylaşımında bazı kısıtlamalar ve karmaşayla karşılaşabiliriz. Seyahatler, iletişim ve hukuksal konularda dikkatli ve temkinli hareket etmeliyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.